Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Meta, Instagram ve Facebook reklamcılığı hakkında nasıl etkili reklamlar oluşturursunuz, satışlarınızı arttırabilmeniz için bazı ipuçlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu panelde binlerce alışveriş davranışı görüyorsunuz şu anda. Size püf noktalarını anlatacağım. Çok ince detaylardan bahsedeceğim. Kampanya kurulumu yaparken nasıl bir kombinasyon yapmamız lazım? Bundan bahsedeceğim ve hemen başlıyorum. Arkadaşlar buradan da kısaca bir konuya değinmek istiyorum. Ben sizlere burada tüm samimiyetimle, tüm şeffaflığımla arkadaşlar bir şeyleri öğretmeye, göstermeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlar var, Instagram'dan paso reklam basıyorlar. Günlük 1000 lira, 1500 lira bütçeler ayırıp paso mesaj kampanyaları oluşturup işte şöyle hizmet veriyoruz, böyle satışlarınızı patlatıyoruz, bize gelin, danışmanlık panelinizi yönetelim, işte satışlarınız uçsun patlasın tarzında direkt insanları kendine bağlamaya çalışıyorlar. Ben onlardan farklı olarak arkadaşlar burada zaten size bazı şeyleri gösteriyorum, püf noktalarını anlatıyorum, neler yapmalısınız bahsediyorum, eğitim tarzında gösteriyorum arkadaşlar. Buna vakti olan, zamanı olan, bilgisayarla arası iyi olan arkadaşlar zaten bu taktiklerle kendi panellerini tamam bizim gibi profesyonel şekilde yönetemese de kendi yönetebiliyor arkadaşlar. Hatta bana birçok mesaj geliyor WhatsApp'tan, abi teşekkür ederim sayende öğrendim, satışlarım artmaya başladı tarzında mesajlar, teşekkür mesajları da alıyorum arkadaşlar. Burada ben zaten gösteriyorum arkadaşlar. Eğitim tarzında videolarda neler yapmalısınız anlatıyorum. Buna bilgisi olmayan, tecrübesi olmayan, zamanı olmayan, bilgisayarla arası olmayan arkadaşlar varsa o şekilde biz kendimize yönlendirmeye çalışıyoruz. Çok uygun fiyatlardan profesyonel destek, hizmet veriyoruz. Vaktiniz varsa, biraz bilginiz, tecrübeniz varsa, bilgisayarla da aranız iyiyse benim birçok eğitim videolarım var. Bunları izleyerek kendiniz de bir şeyler başarabilirsiniz arkadaşlar. Ben onlardan, o bahsettiğim arkadaşlardan farklı olarak burada zaten yapılması gerekenleri anlatıyorum. Bizim farkımız bu arkadaşlar. Yani bizi bir kefeye koyurken, değerlendirme yaparken bu şekilde yaparsanız sevinirim. Emeğe saygı açısından bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Arkadaşlar şimdi ilk yapmamız gereken, şimdi etkileşim reklamı çıkacağız. Trafik reklamı çıkacağız. Bunların üstüne değineceğim arkadaşlar. Neler yapmalısınız? İlk olarak ben etkileşim diyorum ve devam diyorum. Manuel diyorum arkadaşlar. Bunları mutlaka yapmanız lazım arkadaşlar. İlk olarak video görüntülemeleri diye bir kampanya oluşturuyorsunuz. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Kampanya bütçesi olarak 100 TL verelim arkadaşlar. 100 TL video görüntülemeleri için yeterli bir bütçedir. Daha sonra arkadaşlar buraya ben genel diyorum fakat sizin daha önceden test edip başarılı hedef kitleleriniz varsa, bu benzer olabilir, ilgi alanı olabilir. Varsa güvendiğiniz bir hedef kitleniz, siz buraya hedef kitlenizi girebilirsiniz arkadaşlar. Yani daha önce ilgi alanı test etmişsinizdir, iyi sonuçlar almışsınızdır. Gelirsiniz buraya, internetten alışveriş dersiniz veya lüks ürünler dersiniz. İşte burayı doldurursunuz arkadaşlar. Güvendiğiniz varsa. Yoksa da Algoritmanın kendisine bırakın, genelleme yapın. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Verdiğiniz hizmet eğer sadece erkeklere veya bayanlara ise buradan düzenlemelerini yapın arkadaşlar. Şimdi bu kısmı hallettik arkadaşlar. Geliyorum. Mevcut gönderiyi seç diyoruz ve buradan daha önceden Instagram'da paylaştığımız gönderileri seçiyoruz. Minimum 5 tane burada içerik paylaşmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Minimum 5 tane olsun. Bu video görüntülemelerini arkadaşlar daha önceden kurduğunuz pikseli de bağlayın ki üstüne geldiğinde mesela bu video görüntülemelerinden daha sonra Shopier'e gidip sepete eklediler mi veya satın almaya döndü mü, bunları takip edebiliyorsunuz. İnternet sitesi olayları burada açık olursa pikselinizi buradan seçiyorsunuz ve video görüntülemelerinden size sipariş geldi mi gelmedi mi bu gibi metrikleri filan analizleri inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir özellik. Bunu takip edebiliyorsunuz. Minimum 5 tane olacak şekilde video seçmenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada reklamınızda demeyi unutmuşuz. Tekrardan geri döndüm ve reklamınızda dedik. Video görüntülemelerini seçtik ve bu şekilde ilerliyoruz. Arkadaşlar şimdi ben 6 adet videoyu seçtim. Burada düğme yok. Eylem çağrısında düğme yok seçin mutlaka. Sonra internet sitesi olaylarını pikselinizi bağlayın arkadaşlar. 6 adet videomuzu seçtik. Bu video görüntülemelerine 100 lira kampanya bütçesi verdik arkadaşlar ve bunu bu şekilde yayınla diyoruz ve bununla işimiz bitti güzel kardeşlerim. Arkadaşlar sonrasında hemen trafik diyoruz ve trafik reklamlarını ilerletelim bir. Trafik reklamları da çok etkili olabiliyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir kişinin bağlantıya tıklayıp web sitenizi ziyaret etmesi maliyetleri 70 kuruş 80 kuruş olabiliyor. Birçok kişi tıklıyor. Çoğu sonuca varmıyor bazen. Ama maliyet çok ucuz olduğu için arkadaşlar, yani 100 kişiden sadece bir kişi bile sipariş verse siz zaten kafa kafaya kurtarıyorsunuz arkadaşlar. Yani maliyetini çıkarıyor. Yani 100 kişiden 2 kişi sipariş verdiğinde 100 tane bağlantı tıklaması var. Web sitenize ziyaret. 100 kişiden sadece 2 kişi satın aldı. Siz zaten kârdasınız arkadaşlar. Çok fazla trafik gidebiliyor. Ve onun şimdi detaylarına da geçeceğim. Buraya da kampanya bütçesi vereceğiz arkadaşlar. Buna da günlük 200 lira idealdir. Günlük 200 TL buna bütçe verebilirsiniz arkadaşlar. Kampanya bütçesi veriyoruz. Unutmayalım. Buraya tekrardan dediğim gibi daha önceden test edip başarısına inandığınız hedef kitleler varsa onunla beraber girerseniz daha etkili olacaktır. İnternet sitesine trafik diyoruz. Bağlantı tıklamaları diyoruz arkadaşlar. Minimum 5 tane, tekrardan söylüyorum. Minimum 5 tane burada Reels videosu seçin arkadaşlar. Sonra geliyorum düğme yok kısmına, buradan fiyat al diyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim burada içeriğimizi gören müşteri bağlantıya tıkladığında orada fiyat al diye bir yazı çıkacak. Eğer bunu siz tutarsan şimdi sipariş ver, şimdi alışveriş yap yaparsanız çok fazla maliyetlerle karşılaşırsınız arkadaşlar. Fiyat al dediğinizde bu maliyeti minimumda tutarsınız. 70 kuruş, 80 kuruş olur. Ama şimdi sipariş ver, şimdi alışveriş yap dediğinizde olay farklı boyutlara gider. Direkt dönüşümler, satışlar kampanyasıymış gibi algılayabilir veyahut da çok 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 fazla maliyetler çıkar.
Burada fiyat al en uygun arkadaşlar. Fiyat al diyoruz. Daha sonrasında tabi ürünümüzün linkini minkini buraya ayarlıyoruz. Bunları söylemiyorum, değinmiyorum arkadaşlar. Siz artık zaten biliyorsunuz bunları. İnternet sitesi olayları pikselimizi burada mutlaka tekrardan seçiyoruz. Buradan pikselimizi seçiyoruz güzel kardeşlerim. Tamam, ürünümüzün linkini de koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi web sitesine trafik kampanyamızda da 6 tane gördüğünüz gibi reels videosu seçtik. Burada bağlantılarını, linklerini doğru bir şekilde kombinasyon haline getirdik. Burada eylem çağrısını fiyat al olarak belirledik. İnternet sitesi olaylarına da Shopier pikselimizi seçtik. Ve daha sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi kampanya bütçesi verdik. 200 lira uygun bir bütçedir buna ve yayınladık arkadaşlar.
Bu noktada kısa bir ara veriyorum çünkü size kendi hizmetlerimden bahsetmek istiyorum. Eğer Meta üzerinde satışlarınızı artırmak, markanızı daha geniş kitlelere duyurmak istiyorsanız tam doğru yerdesiniz. Meta paneliniz henüz kurulu değilse endişelenmeyin. Sizin için sıfırdan kurulum yapıyor, tüm ayarları düzenliyor ve piksel bağlantılarınızı eksiksiz bir şekilde hazırlıyoruz. Yani kampanyalarınız başlarken her şey kusursuz bir şekilde hazır oluyor. Eğer paneliniz zaten kuruluysa içeri girip detaylı bir kontrol yapıyoruz. Eksik ayarlar, düzensizlikler veya sorunlu bağlantılar varsa hepsini düzeltip sistemi tam performanslı bir hale getiriyoruz. Hizmetlerim, reklam kampanyalarınızı profesyonelce yönetiyorum. Doğru hedef kitlelere ulaşmanızı ve maksimum performans elde etmenizi sağlıyorum. Satışlarınızı ve dönüşlerinizi analiz ederek size düzenli raporlar sunuyorum. Ek olarak rakip analizleriyle stratejinizi güçlendiriyorum. Hedef kitlenizin davranışlarını analiz ederek sizin için en doğru planlamayı yapıyorum.
Sitesine trafik kampanyamızı çıktık. Şimdi tekrar trafik diyoruz ve Instagram profil ziyaretleri kampanyası oluşturuyoruz. Tekrardan kampanya bütçesi diyoruz ve 100 lira bütçe yeterli olabilir. Bilginiz olsun. İsterseniz bunu 150-200 de yapabilirsiniz tabi. Size kalmış. Hedef kitlenizi aynı şekilde oluşturun arkadaşlar. Burada da aynı taktikle minimum 5 tane Reels videosu olacak şekilde oluşturuyoruz. Diğer paylaştığımız kampanyalarla aynı mantık. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Videoyu fazla uzun tutmak istemediğim için bu kısmı geçiyorum. Sonrasında satışlar kampanyası diyoruz ve devam diyoruz arkadaşlar. Manuel diyoruz. Şimdi bu satışlar kampanyasında ekstradan bir tane daha metot deneyeceğiz arkadaşlar. Burada öncelikle bir kampanya oluşturun. Kampanya bütçesi verin arkadaşlar. Buraya gelin, kampanya bütçesi deyin. Minimum 500'ün altında olmasın kampanyanız. Satışlar görsel. Arkadaşlar satacağınız ürünü görsel olarak da deneyeceksiniz, test edeceksiniz. Burada görsel olarak da test etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bazen görseller çok iyi performans veriyor. Alışveriş başına ücretler çok düşük olabiliyor. Burada minimum 3-4 tane görsel olarak sadece satışlar görsel kampanyası çıkın ve görselleri test edin. Bunu da paylaşın arkadaşlar. Aynı mantıkla bunu da paylaşıyorsunuz. Görselleri test ediyorsunuz. Sonrasında tekrar dönüyoruz ve satışlar video diyoruz. Minimum 500 lira kampanya bütçesi veriyoruz. Burada zaten dediğim gibi arkadaşlar daha önceden test ettiğiniz başarısı kanıtlanmış hedef kitleleri buraya girebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında tekrardan gene minimum 5 tane video seçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonrasında daha yapmanız gereken birçok şey var. Mesela kampanya bütçesi verdik ya, onun içinden başarılı olmuş reklam setlerini kampanya bütçesini kapatıp normal sete çevirip işte günlük 50 lira başarılı setlere 50 lira 100 lira bütçe verip daha başarılı olmasını sağlayabilirsiniz. Yani bunları çok uzatsam video 3 saat olur. İzlemiyorsunuz arkadaşlar. Görüntüleme başına süre düşüyor ve video keşfete düşmüyor arkadaşlar. O yüzden kısa kısa kesiyorum. Bunları yapabilirsiniz. Basit zaten. Sonra girdik diyelim, bakın şurada 1000 tane alışveriş var mesela. Girdik abi. Başarılı set bu diyelim. Başarılı reklam setimiz bu. İçine giriyoruz. Başarılı reklam hangisi? Hani 5 tane reels videosu çıktık ya. En başarılılarını buradan buluyoruz. Bunlar kalıyor. Diğerlerini kapatıyoruz. Daha sonrasında bu şekilde gene yayınlanıyor. Sonra bunu kampanya bütçesinden arkadaşlar gördüğünüz gibi ne olmuş? Normal en başarılı reklam setini bulmuşuz. En başarılı reklamlarda bulmuşuz. Kampanya bütçesinden normal bütçeye çevirmişiz, yayınlamışız. Olay bundan ibaret. Emeğe saygı açısından bu videoya like atın. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Bu tarzda daha birçok video gelecek. Umarım başarılı olursunuz. Bu arada profesyonel destek veriyorum. Bilginiz olsun. Çok uygun fiyattan hizmet sağlıyoruz arkadaşlar. Eğer profesyonel destek almak isterseniz WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Fiyatımız gayet uygun. Hatta güven amaçlı ücretin yarısını da içeride bırakıyoruz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.